Ancak onun bir özelliği vardı. Kimsede olmayan başı kınalıydı. Evet. Derken üst, üst teğmen geldi. İsmini sordu. Adın nedir? Ali komutanım. Ali oğlum, neden başında kına vardır? Ali de bunu bilmiyordu. Harbiden niye başında kına vardı? Komutan, ailene mektup yazacağın zaman bunu da sor, merak ettim. Emredersiniz komutanım. Arkadaşları da onunla dalga geçiyordu. Bir gün mektubunu yazdırdı. Sevgili anneciğim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Komutan, komutan başında neden kına olduğunu merak ediyor. Ben de çok merak ediyorum. Neden böyle bir şey yaptın? Bunu da yazarsan sevinirim. Sağlıcakla kalın. Derken düşmanla savaşmaya gittiler. O sırada Ali, Kına, Ali Kınalı Ali şehit oldu. Vatanı için canını verdi. Sağ kalanlar buna çok üzüldü ve Kınalı Ali'nin annesinden gelen mektubu henüz okuyorlardı. Diyordu ki biricik annesi, oğlum umarım iyisin, umarım iyisindir. Kaza, kazandığımız paranın yarısını sana gönderiyorum. Yarısı da senden sonra askere gidecek olan kardeşine. Oğlum neden başında kına, kına olduğunu merak etmişsin. Bizde üç durumda kına yakılır. Bunlardan birincisi geline, ailesine, evlatları, evlatlarına kurban olsun diye. İkincisi bayramda kurbanlığa Allah kurban gitsin diye. Üçüncüsü ise askere vatanına kurban olsun diye. Bunu okuyan arkadaşları çok üzülür. Kınalı Ali'nin ruhu şad olsun. Vatan için kurban gitti Kınalı Ali.
Teşekkür ederim.